Merhaba, bugün size biraz da istek üzerine bir deney yapma ihtiyacı duydum. Bizim alkaminenin iletkenliği ile ilgili bir deney. Bir mesajda sizlerden biri, mağaza sahibi bir arkadaşımız. Yani ben bu deneyin gerçek mi olduğuna pek inanamıyorum gibi bir yorum çıkarttım. Ancak bunu bir fiil sizlerle, işte ben canlıyım, her şey gördüğünüz gibi ortada, canlı bir deneyi bir daha yapmak zorunda kaldım. O nedenle de sizlerle de faydalı olacağını ümit ediyorum. Evet, sudaki iletkenlik çok önemli. Hayatımızda havadan sonra gelen en önemli gıdamız su. Bu su da iletkenliğiyle, yani içindeki mineraliyle, pH'iyle ve canlıyla bize nasıl farklı fayda sağladığını burada ispatlayacağım. Sizler de göreceksiniz. Birçoğunuz belki benim bu anlattıklarımı biliyorsunuz ama içinizde çok da yeni arkadaşlarımız var. Onlar için de çok daha faydalı olacağı kanaatindeyim. Gördüğünüz gibi bir elektrik deneyi testimiz var. Burada, şurada elektrik geliyor fişin <coughs> ucuna. Burada iletkenliği gösteriyor. Başta şu gördüğünüz sulardan birini, mesela şunu alalım. Bu suyu, evet, ağzını açıyorum ve şuraya dolduruyorum. Gördüğünüz gibi dolu suda acaba iletkenlik var mı yok mu bunu görelim. Elektrik geliyor ve burada devreyi şu şekilde tamamlıyor. Gördüğünüz gibi ortada hiç yanma olayı yoktur. Fakat burada bizim alkamineden bir damla koyduğumuz zaman sonucu göreceğiz. Şöyle bir karıştıralım. Hala yanma yoktur. Hah, yandı. Çok hafif yandı gördüğünüz gibi. Evet, iki damla koyduğumuz zaman alkaminemizden sonucu görelim. Evet. Işık daha da arttı. Yani iletkenlik daha da arttı. Üçüncü damlamızı koyduğumuz zaman Gördüğünüz gibi lamba öyle aydınlandı ki sanki ışıkla ciddi bir aydınlatma olayı ortaya çıktı. Evet, işte burada gördüğünüz gibi değerli arkadaşlarım, bu bir tek bununla da kalmıyor. Bakın başka bir şey de deneyelim isterseniz. Şurada bir soda aldım. Mineral olsun diye genelde hep soda kullanırız. Mineralimizi alalım diye. Hep bunda da söylenir. Evet, bakın ölü bir aydınlatma var. Yeterli olmayan. Yani alkaminenin birinci damlasındaki iletkenliğe sahip. Ama şu suların damacan, şişe, borulardaki satılan suların hiçbirinde aydınlatma yoktur. İsterseniz bir daha yapalım. Bakın şurada. Şunu alalım. Bunu koyalım. Bunu da deniyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi hiçbir aydınlanma yok. İletkenliği yok, ışık yoktur. İşte şurada alkaminemizi damlattığımız zaman 1, 2, 3. İnşallah bana mesaj atan arkadaşımız da izliyordur bunu. Ama özelinden de göndereceğim ona, haberi olsun. Evet. Gördüğünüz gibi olay bu değerli arkadaşlar. Şimdi bu ne demektir? Değerli arkadaşlarım, beslenmemizde en önemli gıdamız su. Su aynı zamanda taşıyıcı. Yediğimiz bütün yemeklerdeki proteinler, vitaminler, mineraller, hatta oksijen ki H2O'dur biliyorsunuz suyun yapısı. Oksijenin hücrelere taşınmasını su sağlar. Düşünebiliyor musunuz? Muhteşem bir gıda takviyesi var. Bu sıvı olabilir, katı olabilir, jel halinde gıda takviyeleri. Çok güzel gıda takviyeleri var. Hep görüyorsunuz, kullanıyorsunuz da eminim. İşte bu gıda takviyelerinin kullanımında da şu iletkenliğe sahip su olursa, canlı su olursa bu hücrelere gidip bize fayda sağlıyor ve verdiğimiz birçok bedeller ödüyoruz. Mesela et alıyoruz. Çok büyük paralara çıkmış bugün, 300-500 lira fiyatlara çıkan bedeli var, değeri var etin. Peki bu etin proteinleri hücrelere nasıl gidecek? İşte bu canlı suyla gidecek. Canlı ve pH'ı yüksek, aynı zamanda içinde iletkenliği olan suyla gidecek. O çok kıymetli gıda takviyeleriniz işte bu suyla, hangi gıda takviyesini alırsanız alın, bunun yanında bolca bunu içerseniz, canlı, alkali, pH'i yüksek suyu alırsanız Bu size %100 fayda sağlar. Öbür taraftan verdiğiniz paralar da bir yerde boşa gider. Diğer taraftan değerli arkadaşlarım, bunu yeterli derecede içmek lazım. Şu gördüğünüzün bir bardağı 10 bardak şunlardan içseniz dahi bunun görevini göremiyor. Ancak mümkünse günlük 10 bardak içmeye bakın. Alkamine'nin hiçbir yan etkisi yoktur. İçerisinde Himalaya tuzu çözeltisinde yapıldığı için 84 minerali vardır ama organik mineral vardır. Bugün gıda takviyelerdeki mineraller inorganiktir. Yani kimyasaldır. Yani işlemden geçmiştir. Isısal bir takım kimyasal işlemlerden geçerek size geliyor. Oysa bunun içindeki 256 milyon yıl önce Himalayalarda oluşan Himalaya kristal tuzunun içindeki organik mineraller var bunun içerisinde. Hiçbir gıdadan bunu almak mümkün değil. Sade ve sadece AlkaMine pH damlasında var bu 85 ve Himalaya tuzunda var bu 85 mineral. Onun yanında size anlatmaya çalıştığım bir şey daha var ki canlılık. İşte o su canlı olursa şurada gördüğümüz tablamızdaki özelliği biliyorsunuz. Su sürahimizi koyup üzerine 5 dakika beklettiğimizde canlı olursa molekül yapısı küçülmüştür. Yani hücre kanalı 0,20 mikron olan hücre kanalımızdan geçer hale geliyor. Yani 0,15-0,16 mikronlara iniyor molekül yapısı. İşte o zaman bize bizim suyumuzun içindeki mineraller iletkenliğini hücre kanalından geçerek hücrenin içerisine gıdaları taşımasını, mineraller, vitaminler, enzimler, oksijen gibi gıdaları taşımasını %100 sağlıyor. Yeri gelmişken bir konuya da değinmek istiyorum. Şurada gördüğünüz tablamız değerli arkadaşlar kayın ağacından yapılı ve belli kayın ağacı plakalarından oluşmaktadır. Ve tabakalar oluşturmakta. Çeşitli renkler de oluşabiliyor. Diğer taraftan değerli arkadaşlarım, olay bunun üzerine yazları bilhassa sürahi konulduğu zaman soğuk sürahiden sular akıyor ve bu kayın ağacından oluşan, kütükten oluşan canlandırma tablamız renk bozukluğuna, kararmaya başlıyor. Hatta ileri seviyede çatlıyorlar da. İşte o zaman garanti olayda olmuyor değerli arkadaşlarım. Yani suyla koyduğunuz çatlamalar, renk bozulmalar garantiye girmiyor. O nedenle de şöyle bir tabak ki plastik bir tabaktır. Bu camda olabilir, metalde olabilir, seramikte her şey olabilir. Fakat tavsiyem size plastik, hem taşıması kolay hem düşüp kalktığı zaman kırılmamasını önlemiş oluyoruz. Onun için şu ömürlüktür. Ne zaman üzerine su akıtıp da Islak hale getirmediğimiz takdirde. Evet, üzerine koyunca 5 dakika sonra canlı suyumuz hazır. Mineralimiz 84 mineralimiz, pH'imiz hazır ve muhteşem bizim kaliteli su dediğimiz dünyada hiçbir alette, hiçbir sistemde, hiçbir yerde göremeyeceğiniz şu kaliteli suyu elde etmiş olursunuz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.